Oğuzhan hocam, sizi çok istediler. Ne yiyorsunuz hocam?
Kırmızı et. Yanına da biraz salatalık. Bir de öğrencileri de karbonhidrat kaynaklarını alıyorum.
Bu, arka, bu öğrenci biraz çekingen galiba. O ilk videoda vardın sen.
Yemek yiyoruz abi.
Yemek afiyet olsun da yani.
Bazen Melih'in karbonhidratına da dadanıyorum. E, su ihtiyacımı
Ha dışarıda poz da vereceğim. Videoya da çıksın bak Melih.
su ihtiyacımı Samet'ten karşılıyorum.
Ben sana atarım. <laughs>
Ee,
Bu arada hocam bu salonu çok beğenmişler. T V S çalan spor salonu ilk defa gördük diye. Şu an gene çalıyor.
evet.
Sizin
Evet, bana da
Ya
sayenizde.
yazıyorlar ona.
şunu açık ve net söyleyeyim. Şu an Ereğli'de bundan daha iyisi olmadı. Olursa da zaten yine ben olurum başında inşallah.
Bana da yazıyorlar işte.
Yine.
Bence olmaz, olmaz ki.
Niye olmasın?
Hayır yani güzel olmaz.
Bana bana yazıyorlar.
Şarkı zevkli olarak.
Bizim salonda hiç böyle şarkılar çalmıyorlar.
Ne çalıyor? Gidiyor şey çalıyor. Label C beş.
Melih gel pozunu verelim. Şimdiden hadi. Yemeği yedikten sonra şişersin bak. Göbeğin şişer, pozu iyi olmaz. Gel. World Gym Mermer Ligi Tüy siklet kategorisi. Çok iyi. Kanat kanat. Hadi oğlum ıslanıyoruz. Gel beni de çek. Gel. Güzel şu an.
Tam göremiyorum ama. Üf üf. Yandı buralar. Ben kanat veremedim. Elim kaydı.
Oğlum içeri geçelim. Kapatma videoyu. Gel. Hocam pozlarımızı verdik. Biraz ıslandık ama.
Evet. İyi yapmışsınız. Islanmak güzeldir.
Evet, şimdi hocam kara buğday patlayla normal normal o diğer patlayıp arasında ne farkı var? Bize bir açıklayabilir misiniz?
Ya birisi tencerede patlıyor. Birisi tavada patlıyor. İkisinin arasındaki en büyük. <laughs>
Ay, ama tat farkı bayağı var ya. Bunun tadı biraz daha kötü.
Şöyle.
Canım görüşürüz, hayırlı işler.
İkisi de tabii ki de toprakta yetişen bitki.
Bana öyle yapma. Elim, elim titriyor ya.
Aralarındaki fark, birisinin glisemik indeksi düşük, birisinin glisemik indeksi yüksek. Bunun glisemik indeksi düşük. Kana geç karışıyor. Ama
Ha, o fark var.
ama e, pirinç tükettiğin zaman ne oluyor? Pirinç biraz daha glisemik indeksi yüksek olabilir. Basmati, işte bu jasmin pirinçten bahsetmiyorum, normal Osmancık.
Ha, anladım, evet. Pirinç olarak hangisini tercih ediyorsunuz hocam? Jasmine, Osmancık, kırık pirinç, normal.
Hepsini tercih ediyorum.
En, en ucuzunu alın.
Sen karşıladığın zaman getirmek gerekiyor.
Serdar Aktolga diyor ya.
Basmati mi, siyah pirinç mi, esmer? Arkadaşlar pirinç ya. En ucuzunu alın.
Ya benim için fark etmiyor. Ben illa şu pirinci aldığım zamanlar da tabii ki de oldu. Genelde diyet dönemlerinde jasmine tercih ettim.
Ben sana
Tadı güzel. Tadı güzel karışıyor.
benimkine ben bir de daha
Ee, onun dışında e, yağ yakımın zirve dönemlerindeyken basmati'ye geçiş yaptım. Yani bu tamamen benim ruh halime bağlı biraz da. Benim isteğime bağlı. Ben tat, damak tadında biraz da önem veriyorum.
Tabii definasyon buluk falan.
O yüzden bunu tüketiyorum.
Definasyon da fark etmiyor değil mi? Hani bazıları daha bulukta kullanılıyor ya. Definasyon farklı pirinçler. Ben şeyi kullandım hocam. Siyah pirinç. Hiç kullanmış mıydım?
Ha, hiç kullanmadım.
Migros'ta falan var ama.
Hiç denemedim. Ya olsa yeriz yani. Ucuza getirebiliyorsanız.
Part üçte de siyah pirinç tarifi.
Tat var.
Ya, ya.
Set pozu alalım hocam. Şu yukarıdan.
Bir
Dışarıdan da verebilirim.
Türk bayrağını da alalım şöyle.
Ey!
Hem YouTube hem fotoğraf.
Anladın mı abi?
Hadi ver pozunu.
Ben biliyorum.
Çok güzel. <laughs> Yo, çok güzel çıkıyor şu an ha. Süper be.
Ya ama ya. Hocam dondum zaten ya.
Lan dinle. Ver o ver pozu. Lan oğlum söylesene çekileyim. Süper. Tamam hadi geç içeri ver. Arabaya giderken fena ıslanırım. Aynadan doğru tutsana. Gel şimdi.
I know that I will love you till the day I die. I will never want much more. In my heart, I will always.
Be sure I will never forget you, never forget you, never forget you. Till the day I die. Till the day I die.